Benim koçum, benim geleceğim. Benim koçum, benim koçum, benim koçum.
Evet arkadaşlar, bugün sekizinci sınıf üçgenler konusunu anlatacağız. Üçgenin önce yardımcı elemanlarıyla başlayacağız. Üçgenleri aslında nerede tanımaya başladık? beşinci sınıfta tanımaya başladık. Ne olarak başladık tanımaya arkadaşlar? Üçgenin temel elemanlarını gördük. Neydi onlar? İşte iç açısından bahsettik, dış açısından bahsettik, köşesinden bahsettik, kenarlarından bahsettik. Değil mi çokgenleri anlatırken? Bir daha ayrıca çokgenlerde, diğer çokgenlerde olup üçgende olmayan bir de köşegenden bahsetmiştik. Köşegen üçgenlerde yoktu. Şimdi yardımcı elemanlarımız neler arkadaşlar? Bizim üç tane yardımcı elemanımız var. Bunlardan birincisi kenarortay, ikincisi açıortay, üçüncüsü de yükseklik. Kenarortay ne arkadaşlar? Üçgenin bir kenarının orta noktasının karşı köşeyle birleştiren doğru parçasına biz kenarortay diyoruz arkadaşlar. Kenarortaylar daima üçgenin iç bölgesinde kesişir ve büyük V harfiyle gösterilir arkadaşlar. Mesela burada bir örnek verilmiş. A B C üçgeninin kenarortaylarını çizelim demiş. Birlikte bakalım. Bakın A köşesinden B C kenarını tam ortadan ikiye ayıran bir uzunluk çizdik gördüğünüz gibi. İşte bu uzunluğa biz kenarortay diyoruz. Ve biz bunu neyle gösteriyoruz? V A ile gösteriyoruz arkadaşlar. V A, A kenarına ait kenarortay demek. Çünkü A açısının karşısında A kenarı var ve A kenarını iki eşit parçaya böldük. B açısının karşısında B kenarı var arkadaşlar. C açısının karşısında C kenarı var. Aynı şekilde C köşesinden C kenarını iki eşit parçaya bölen uzunluğa biz kenarortay V C diyeceğiz. B kenarını iki eşit parçaya bölen e, uzunluğa da V B, yani kenarına ait kenarortay diyeceğiz. Hangi üçgen olursa olsun arkadaşlar kenarortayların kesim noktası iç bölgesindedir. Kenarortaylar hiçbir zaman dış bölgesinde kesişmezler. Ve bu kenarortayların kesim noktasına da biz üçgenin nesi diyoruz arkadaşlar? Ağırlık merkezi diyoruz. Ağırlık merkezi arkadaşlar büyük G harfiyle gösterilir. Kenarortayların kesim noktası üçgenin ağırlık merkezi. Bunu da belirtelim. Devam ediyoruz. Açıortay. Açıortay arkadaşlar ikinci yardımcı elemanımız. Üçgenin iki bir açısını iki eş açıya ayıran doğru parçasına biz açıortay diyoruz. Açıortaylar üçgenin iç bölgesinde kesişir. Yani hangi üçgen olursa olsun, bu dik açılı da olsa, geniş açılı da olsa, dar açılı üçgen de olsa fark etmiyor arkadaşlar. Hepsi kesim noktası üçgenin iç bölgesinde. Ve küçük N harfiyle gösterilir arkadaşlar açıortay uzunluğu. Bakın buradaki A açısını iki eş parçaya bölen doğru parçasına biz N A, yani A açısına ait açıortay olduğunu ifade etmek için N A diyoruz. B açısını iki eşit parçaya bölen N B, C açısını iki eşit parçaya bölen açıortay uzunluğuna da N C diyoruz. N harfi açıortayda kullanılıyor. Devam ediyorum.
Yükseklik. Yükseklik arkadaşlar üçüncü yardımcı elemanımız bizim. Bir üçgende bir köşeden karşı kenara ya da karşı kenarın uzantısına dik olarak çizilen doğru parçasına biz yükseklik diyoruz arkadaşlar. Yükseklik küçük h harfiyle gösterilir ve üçgende genellikle bizim yüksekliği kullandığımız yer neresi? Alan hesaplaması arkadaşlar. Yalnız üçgenin çeşidine göre arkadaşlar yüksekliklerin kesim noktası değişiklik gösterir. Mesela bir dar açılı bir üçgende, bakın bu bir dar açılı üçgen arkadaşlar. Dar açılı bir üçgende arkadaşlar yüksekliklerin kesim noktası üçgenin iç bölgesindedir. Ve mesela C noktasından karşısındaki C kenarına çizdiğimiz bu dik uzaklığı arkadaşlar biz H C diyoruz. Neden? C kenarına ait yükseklik olduğu için. Mesela A kenarının A açısının karşısındaki A kenarını A köşesinden kenara indirilen dik uzaklığa da H A diyoruz. A kenarına ait yükseklik. B açısının karşısındaki B kenarına arkadaşlar B köşesinden dik bir şekilde çizdiğimiz uzunluğa da H B diyoruz. B kenarına ait yükseklik. Gördüğünüz gibi üç yüksekliğinde kesim noktası üçgenin iç bölgesindedir diyoruz. Nerede? Dar açılı üçgen. Gelelim dik üçgen arkadaşlar ya da dik açılı üçgene gelelim arkadaşlar. Peki dik üçgende yüksekliklerin kesim noktası nerede? Yüksekliklerin kesim noktası arkadaşlar gördüğünüz gibi dik açının olduğu köşede. Yani üçgenin üzerinde arkadaşlar. Bakın A B kenarı B C kenarına ait yükseklik olmuş oluyor. H A. B C kenarı da arkadaşlar A B kenarına ait yükseklik olmuş oluyor. Buna da H C. A C uzunluğu dediğimiz yüksekliğe ait yükseklik uzunluk da arkadaşlar yükseklik iç bölgeden çizildiği için kesim noktası neresi olmuş oluyor? doksan derecenin olduğu açının köşesi arkadaşlar. Bakın dik üçgende doksan derecenin olduğu açının köşesi dik üçgenin yüksekliklerinin kesim noktasıdır arkadaşlar. Devam ediyorum. Geldim geniş açılı bir üçgene. Peki geniş açılı üçgende ne yapacağız? Bir tane açımız geniş açı arkadaşlar. Bakın şu açımız geniş açı. Yani doksan dereceden büyük. O zaman bu kenarlara, bu açının kollarına olan kenarlara arkadaşlar yüksekliklerini ben ne yapamam? İçeriden çizemem. Bu yükseklikleri ne yapacağım arkadaşlar? Kenarların uzantısını alarak dışarıdan çizeceğim. Bakın A açısının karşısındaki A kenarı yani B C kenarına yüksekliğini ne yapıyorum? Uzantısını alıyorum, dışarıdan çiziyorum. Aynı şekilde buradaki arkadaşlar A C'ye ait yüksekliği ne yapıyorum? O da doksan dereceden büyük olduğu için, geniş açının kollarından biri olduğu için arkadaşlar onu da dışarıdan çizdim. Ve ondan sonra arkadaşlar bakın diğer iki dar açı yani geniş açının köşesinden çizdiğim diğer yükseklik doksan dereceden küçük olduğu için diğer açılar içeriden çiziyorum. Ve bu yüksekliklerin bakın kesim noktası diğerlerinin uzantısını alıyorum. Nerede olmuş oluyor? Üçgenin dış bölgesinde. Bakın bu yorum sorusu olarak karşınıza denemelerde gelebilir arkadaşlar.
Mesela yardımcı elemanlardan sadece kesim noktasının yer değiştirdiği yer yüksekliktedir arkadaşlar. Açıortayda ve kenarortayda yükseklikler hep nerede? Pardon, kenarortayda ve açıortayda kesim noktaları nerede? Hep üçgenin iç bölgesinde. Hiçbir zaman dışına çıkmıyor ya da üzerine gelmiyor. Ama yükseklikte değişiyor arkadaşlar. Üçgenin çeşidine göre yüksekliklerinin kesim noktası ne yapıyor? Yer değiştiriyor. Dar açılı üçgende iç bölgesinde oluyor. İşte dik açılı, dik üçgende arkadaşlar köşede doksan derecenin olduğu köşede üçgenin üzerinde oluyor. Mesela geniş açılı bir üçgende üçgenin dış bölgesinde kesişim noktası olmuş oluyor. Hemen bize not yazmış zaten bakın. Notta diyor dar açılı üçgende yükseklikler üçgenin iç bölgesinde, geniş açılı üçgende yükseklikler üçgenin dış bölgesinde, dış açılı üçgende ise üçgenin dik açısının bulunduğu köşede kesişir diyoruz. Gelelim eşkenar üçgenlerin bir kenarına ait yükseklikleri, açıortayları ve kenar ortayları birbirine eşittir ifadesine. Bu ne demek arkadaşlar? Elimizde bir tane neyimiz var? Bir eşkenar üçgenimiz var arkadaşlar. Böyle bir eşkenar üçgenimiz var. Bu eşkenar üçgenimizin isim de verelim. A B C eşkenar üçgeni olsun arkadaşlar. Altına da yazalım. Eşkenar üçgen. Eşkenar üçgende arkadaşlar şöyle bir özel durum vardır. Burada çizdiğiniz yükseklik H aynı zamanda bakın bu çizdiğimiz bu uzunluk, yani yükseklik diyoruz biz buna. H arkadaşlar nedir? Tepedeki açıyı iki eş parçaya böldüğü için aynı uzunluk açı ortay görevi de görür arkadaşlar. Ve bulunduğu kenarı da iki eş parçaya böldüğü için kenar ortay görevi de görür. Diğer çizdiğimiz yükseklikler de açı ortaylarda, kenar ortaylarda hepsi birbirine nedir? Eşittir. Yani eşkenar üçgende arkadaşlar yükseklik denilince, kenar ortay denilince ya da açı ortay denilince tek bir uzunluktan bahsedilir. Bütün çünkü eşkenarlar, eşkenar üçgende bütün yükseklikler birbirine eşittir. Yani A açısından çizdiğim, B C tabanına çizdiğim yükseklikle C köşesinden A B kenarına çizdiğim yükseklik, B köşesinden A C kenarına çizdiğim yükseklik uzunluğu birbirine eşittir arkadaşlar. Tek bir uzunluk vardır. Bu aynı uzunluk aynı zamanda açıortay, aynı zamanda da kenar ortaydır. Yani bir eşkenar üçgende arkadaşlar H, V ve N birbirine nedir? Eşittir. H dediğimiz yükseklik, V dediğimiz kenar ortay, N dediğimizde açıortay uzunluğunu ifade eder. Gelelim ikizkenar üçgende. Zaten burada da bilgi notunda da yazıyor. İkizkenar üçgende arkadaşlar ikizkenarların ortak köşesinden karşı kenara çizilen dikme aynı zamanda ikizkenar üçgenin kenar ortay ve açıortayıdır. Şöyle diyoruz arkadaşlar onu da. Herhangi bir ikizkenar. Bakın eşkenardan farklı. Burada arkadaşlar ikizkenarı tanıyalım. Buradaki ikizkenarlarımız var. İki tane kenarımız birbirine eşit. Mesela A B C üçgeninde A B kenarıyla A C kenarı birbirine eşit. Biz bunlara ne diyoruz arkadaşlar? İkiz kenarlar diyoruz. İkiz kenarlar varsa arkadaşlar bunları gören B ve C açıları da ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Biz bu açılara ne diyoruz arkadaşlar? İkiz kenarda taban açıları diyoruz.
Yukarıdaki eşit olmayan açıya ise arkadaşlar tepe açısı diyoruz. İkizkenarı bu şekilde tanıyabiliriz. Şimdi ben tepe açısından tabana doğru çizdiğim dik uzaklık arkadaşlar ne olarak ifade edilecek? H olarak, yükseklik olarak ifade edilecek değil mi? Aynı zamanda işte bu H yani yükseklik aynı eşkenar üçgende olduğu gibi arkadaşlar ne olacak? Açıortay görevi görecek. Yani yukarıdaki tepe açısını iki eş parçaya bölecek. Yani tek bir uzunluk bir üç görev görmüş olacak. Hem yükseklik görevi görecek, hem açıortay görevi görecek, hem de tabandaki kenarı eşit olmayan, ikizkenar olmayan kenarı arkadaşlar iki eş parçaya böldüğü için de buna biz aynı zamanda kenar ortay da diyeceğiz arkadaşlar. O yüzden biz hep şunu söyleriz arkadaşlar. Bir üçgende ikizkenarlık, açıortay, kenarortay ve yükseklik. Bu saydığım dört özellikten arkadaşlar herhangi ikisi varsa diğer ikisi de nedir? Vardır mutlaka diyoruz. Bunu da nasıl ifade ediyoruz? Onu da şöyle göstereceğim arkadaşlar. Mesela bize soruda bir üçgen verildi değil mi? Ve bu üçgenle ilgili dedi ki ikizkenardır dedi. Ve açıortayını verdi bana. A B C üçgeninde A D A açısının açıortayıdır dedi. Başka bir özellik vermedi. Ve ben bu özelliklerden e, ne yapıyorum arkadaşlar? Az önce söyledim. İkizkenarlık bir üçgende arkadaşlar ikizkenarlık, açıortay, kenarortay veya yükseklik. Dedim ki bu dört özellikten iki tanesi varsa arkadaşlar diğerleri de vardır dedim. Mesela soruda bana A D'nin yükseklik olduğunu verdi mi? Hayır, vermedi. Ama ben ikizkenar üçgende açıortay varsa o zaman bu aynı zamanda nedir? Yüksekliktir diyebilirim arkadaşlar. Soruda vermese bile. Aynı zamanda bu kenarı ikiye, tabanı ikiye böler, kenar ortaydır diyebilirim. Soruda vermese bile arkadaşlar. Mesela bana başka bir üçgen verdi. Başka bir A B C üçgeni verdi. Dedi ki açıortay verdi. Bir de kenar ortay olduğunu söyledi. Bakın dört özellikten açıortay ve kenar ortay verildi bana. Diğerleri verilmedi. O zaman bu üçgen ikizkenar üçgendir. Bu uzunluk aynı zamanda yüksekliktir'i ben soruda vermese de vermiş gibi ne yapabilirim arkadaşlar? Kullanabilirim. Çünkü bu sadece ve sadece ikizkenarda geçerli olan bir durum. Başka bir üçgende yok. Ha, eşkenar üçgende var ama eşkenar olduğunu ifade edebilmem için başka özelliklerin de olması gerekiyor. Sadece bu iki özellikle bu eşkenardır diyemem. Ama en azından ikizkenardır diyebilirim.
Ve aynı zamanda yüksekliktir diyebilirim. Aynı zamanda bu söylediğim özellikleri soruda vermese bile kullanarak o soruyu çözebilirim arkadaşlar. Aklınızın bir köşesinde bu saydıklarım olsun. Çünkü bu kural çoğu kitapta yok ama soru çözerken kullanılan bir kural. Uygulama bire bakalım arkadaşlar. Aşağıda verilen üçgenlerde yapılan katlama sonucu elde edilen kat çizgisinin üçgenin hangi yardımcı elemanı olduğunu yazınız demiş. Birlikte bakalım. Şekil birde arkadaşlar ne var? Bir A B C üçgeni var. Kağıt olduğunu düşünelim bunu. Bu şekilde katladığımızda şu A D oluşan kat çizgisi arkadaşlar bu üçgenin nesi olacak? Yüksekliği, H'ı olacak arkadaşlar. O zaman buraya ne yazıyoruz? Yüksekliktir diyoruz arkadaşlar. Kat çizgisini tabanı dik kesecek şekilde, bakın burası en kısa mesafesidir aynı zamanda. Bir noktadan çizilen uzaklık her zaman en kısa mesafedir. Ama dik olmayan açılarla çizilirse arkadaşlar o zaman o kenar ne yapar? Büyür. Her zaman doksan derece olduğu durumdur. Yani dik olduğu durumdur arkadaşlar. Başka bir kağıt üçgenimiz var. A B C üçgeni. Bu sefer farklı bir şekilde katlamış. Katlama şekli ne arkadaşlar? A C kenarıyla B C kenarı üste gelecek şekilde katlamış. Yani kenarlar üst üste gelecek şekilde. Eğer kenarlar üst üste gelecek şekilde katlandıysa arkadaşlar o zaman biz ne yapmış oluyoruz? Şuradaki açıyı ikiye bölmüş oluyoruz. Kat çizgisi arkadaşlar C D doğru parçası ne oluyor? Açı ortay olmuş oluyor arkadaşlar. Biz buna açı ortay diyoruz. Bu katlama çizgisine C açısına ait açı ortay diyoruz. Evet, üçüncüsüne bakalım. Üçüncü katlama şeklimize bakalım. Bakın burada yine bir A B C üçgeni var. A B C üçgenini ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu sefer köşeler, bakın şuradaki B köşesiyle C köşesi. Köşeler üst üste gelecek şekilde katlamış. İki köşe üst üste gelecek şekilde katladıysa arkadaşlar bu tabanı ne yapıyor? İki eş parçaya bölüyor. Sonra A köşesini buradaki belirlediğimiz noktayla birleştirdiğimizde burada oluşan A D doğru parçasının ismi arkadaşlar kenar ortay oluyor. Buna da kenar ortay diyoruz arkadaşlar. Bu katlama şekline. Tekrar söylüyorum. Kenarlar üst üste gelecek şekilde katlanırsa açıortay, köşeler üst üste gelecek şekilde katlanıp orada bir çizgi oluşturulup onu köşeyle birleştirdiğimizde oluşan o doğru parçası da kenar ortay oluyor arkadaşlar. Bize şekil birde bir A B C üçgeninin A B kenarı A C kenarının üstüne gelecek şekilde, bakın A B kenarı A C'nin üstüne gelecek şekilde katlanmış. O zaman ne oluştu burada arkadaşlar? Bir açı ortay oluştu. Kenar kenarın üzerine gelecek şekilde katlandıysa arkadaşlar bir ne oluştu burada? Açı ortay oluşturmuş olduk. Bizden istenilen ne soruda? C açısının ölçüsü kaç derecedir diyor. Hemen C açısının ölçüsünün kaç derece olduğunu bulmaya çalışalım. Şimdi arkadaşlar burayı katladığımda şurası yetmiş derece olmayacak mı? Bu üç x eksi on beş demiş. Bakın şu üç x eksi on beş. O zaman bu üç x eksi on beşin iki katı Neye eşit olmuş olacak arkadaşlar? iki x artı otuza eşit olmuş olacak. Ben oradan x açısının kaç derece olduğunu bulursam, şu x açısının kaç derece olduğunu bulursam A açısını bulurum. E, B açısını da biliyorum. O zaman otomatikman C açısına ne yapmış olurum? Ulaşmış olurum. Çünkü bir üçgende iki açıyı biliyorsam üçüncü açıyı nasıl bulacağım? Bu iki açıyı toplayıp toplamını yüz seksenden çıkardığımda üçüncü açıyı bulmuş olacağım. Yapalım arkadaşlar. üç x eksi on beşi ne yapıyorum? iki ile çarpıyorum ve neye eşitliyorum? iki x artı otuza eşitliyorum. Çünkü kenar kenara değecek şekilde katlandığında oluşan bu çizgi arkadaşlar neydi? Daha doğrusu oluşan kenar arkadaşlar açıortaydı. O zaman biz üç x eksi on beşi iki ile çarpıp iki x artı otuza eşitleyebiliriz. iki ile çarpıyorum. altı x eksi otuz eşittir iki x artı otuz oldu. iki x'i altı x'in yanına çektim. Eksi iki x. Eksi otuzu da artı otuzun yanına çektim. Burayı topladım altmış. Burayı çıkardım dört x. dört x altmış ise her iki tarafı dörde böldüğümde x buradan kaç çıktı arkadaşlar? on beş. Getirdim. X yerine on beşi yazdım. on beş çarpı ikiden otuz. otuz daha burası ne yaptı? A açısı altmış derece oldu. E, B açısı da yetmişti. altmış ile yetmişi topladım. yüz otuz. Üçgenin iç açıları toplamı yüz seksendi. yüz seksenden de yüz otuzu çıkardığımda kaç kaldı arkadaşlar? elli. Demek ki benden istenilen C açısı kaç derece çıktı? elli derece çıktı. O zaman yazalım. C açısının ölçüsü elli derecedir diyoruz. Kerem aşağıda verilen A B C çeşit kenar üçgeninin B köşesini B C kenarı boyunca A köşesinden hizalayarak şekil birdeki gibi katlamıştır. Tamam. Daha sonra üçgeni tekrar açan Kerem A B kenarıyla A C kenarı şekil ikideki gibi katlanmış ve tekrar üçgeni açtığında B C kenarını kesen kat çizgilerinin uç noktalarını sırasıyla D ve E olarak adlandırmıştır. Buna göre üçgende oluşan A D ve A E kat çizgileri üçgenin hangi elemanlarını belirtir? Şimdi arkadaşlar birinci durumdaki A B'yi ne yapıyorum? B C kenarı boyunca değil de dik oluşturacak kadar bir kenar üzerine geçirmiş oluyorum. Yani şurada bir dik doksan derecelik bir diklik oluşturuyorum. O zaman A D benim neyim oluyor arkadaşlar? A D benim yüksekliğim oluyor. A D yükseklik. Bakıyorum A D yükseklik, A D yükseklik, kenarortay ve açıortay olan şıkları ne yaptım? Eledim. A ile B kaldı. Peki kenarı kenarın üstüne getirdiğimde A E ne olacak arkadaşlar? A E ise tepedeki açıyı ikiye böldüğü için o katlama çizgisi de, daha doğrusu A E uzunluğu da, doğru parçası da açıortay olacak. Bulunduğu açıyı böldüğü için A E'ye de açıortay diyorum. Yani yükseklik ve açıortay. Cevabım ne olacak arkadaşlar? Bursa olmuş olacak. Hemen diğer soruya bakıyorum. Şekil birde diyor. Gördüğünüz gibi A B C üçgeni, D E F üçgeni ve G H K Üçgeni şeklinde üçgenlerim var. K ve L doğruları birbirine paralel. Yukarıda verilen üçgenlerin yardımcı elemanlarından hangisi kesinlikle birbirine eşittir diyor. Hangisi birbirine eşittir arkadaşlar? Bu üç üçgenin hangi yardımcı elemanı birbirine eşittir? Yükseklik. Çünkü buradan tabana çizdiğim dik uzaklık bunun H'ı. Burada arkadaşlar bakın dik uzaklık H. Bunu ne yapacağız? Uzantısını alacağız. Uzantısına dik çizeceğiz. H. Yani bütün yükseklikler nedir arkadaşlar? Burada birbirine eşittir. Bu üç üçgende de yükseklikler eşittir diyoruz. Diğer soruya bakalım. Şekilde kareli zeminde bir üçgene ait A B kenarı gösterilmiştir. Bu üçgende A B kenarına ait kenarortay çizgisi K noktasından geçtiğine göre üçgenin diğer köşesi T, U, V ve N noktalarından hangisidir demiş. Bakalım K noktasından geçtiğine göre diyor arkadaşlar. Kenarortay çizgisi. Diğer köşeyi bulmaya çalışacağız. Şimdi burada V olabilir mi peki burada köşemiz? Yani A B V üçgeninin kenarortayı K noktasından geçer mi? Hayır, geçmez. Neden geçmez? Çünkü A V B üçgeninde kenarortay buradan geçmez. Buna ait kenarortay buradan geçecek. Buradan geçmesi lazım. Buradan değil. O yüzden bu üçgenin ismi, yani daha doğrusu V noktası kullanılmaz burada. Peki diğerine bakalım. Diğer noktaları V'yi elemiş olduk. V gitti. Peki U olabilir mi arkadaşlar? U'ya bakıyorum. U'dan geçirdiğim uzunluk A B'yi iki eşit parçaya böldü mü? Hayır, bölmedi. O zaman U da elenmiş oldu. T'ye bakalım. T bizim işimize yarayacak mı arkadaşlar? Ee, V ile U'yu elemiştik. T'ye bakalım. T. T ile birleştirdim. K'dan geçirdiğim uzunluk iki eşit parçaya böldü mü? İki eşit parçaya böldü. O zaman demek ki bu üçgenimizin ismi A, B, T üçgeni arkadaşlar. Yani diğer köşemizin ne olması gerekiyor? T olması gerekiyor. Ee, N de olmaz. N'yi de deneyelim. N'yi de gösterelim. Şöyle silip N'nin de olmadığını gösterelim sizlere. Bakın N ile K'yı birleştirdiğimde taban ikiye ne yapmadı? Bölünmedi. Bölünmediği için de N de kullanılmaz diyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki üçgenlerden hangisinde A C kenarına ait yükseklik ile kenarortay aynı doğru parçasıdır diyor. Bunun için ne olması lazım bu üçgenin? Ya ikizkenar üçgen olması lazım ya eşkenar üçgen olması lazım. Şimdi burası elli derece, burası yetmiş derece. O zaman A açısı ne olur? elli ile yetmişi topladım yüz yirmi, yüz seksenden çıkardığımda altmış. Yani bu bir çeşit kenar. Çeşit kenar üçgende aynı uzunluk hem yükseklik hem de ne yapamaz? Kenarortay olamaz. O zaman A elenmiş oldu. seksen, kırk kaç yaptı? yüz yirmi. yüz seksenden çıkardığımda bu da altmış yaptı. Bu da çeşit kenar bir üçgen. B de olamaz arkadaşlar. Bunu da elemiş oldum. Burası altmış, doksan. O zaman yüz yirmi topladım. Pardon, yüz elli, yüz seksenden çıkardım. A açısı otuz. Açılar farklı olduğu için bu da nasıl bir üçgen arkadaşlar? Dik açılı bir üçgen. Yani çeşit kenar bir üçgen kenarlarına göre. elli altı, altmış sekiz. elli altı ile altmış sekizi topladım. dört, yüz yirmi dört.
yüz seksenden yüz yirmi dördü çıkardım arkadaşlar. Kaç kaldı? elli altı. Bakın buradaki açım elli altı. Yani bir ikizkenar üçgende tepeden çizdiğimiz yükseklikle kenar ortay neydi? Aynı uzunluktu. O zaman bu sadece ve sadece hangi üçgende hem kenarortay hem yükseklik hem de açıortay aynı uzunluk oluyordu? İkizkenar ya da eşkenar üçgen olması gerekiyordu. İkizkenar üçgen olduğu için cevap Denizli olur diyorum. Beşinci soruya bakalım arkadaşlar. Beşinci soruda bize ne diyor? Kareli bir zeminde verilen A B C üçgeninde B C kenarına ait kenarortayın ve yüksekliğin B C'nin kestiği noktalar arasındaki uzaklık sekiz santimetredir. Şu arkadaşlar, önce yüksekliğini çizdim. B C kenarına ait yüksekliği çizdim. Kenarortayını çizdim. Bakın. Bu ikisi arasındaki uzaklık kaçmış arkadaşlar? sekiz santimetreymiş. Bana burayı vermiş. Benden peki ne istiyor? B C'nin uzunluğunu istiyor. Şimdi buradaki iki birim sekiz santimetre ise orantı kurabilirim. iki birim sekiz santimetre ise B C kaç birim arkadaşlar? iki, dört, altı, sekiz birim. Yani dört katı. O zaman sekizin dört katı otuz iki santim olur diyorum. Cevabım Ceyhan olur arkadaşlar. Kare zeminde verilen üçgenlerden birinci üçgenin yüksekliğin Fatih, ikinci üçgenin yüksekliklerini Kemal ve üçüncü üçgenin yüksekliklerini ise Semih çizecektir. Fatih, Kemal ve Semih'in çizimlerini tamamladıklarında her birinin çizdiği yüksekliklerinin üçgenin hangi bölgesinde kesiştiği aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Bakın böyle sorular geliyor demiştik. Yüksekliklerinin kesim noktasını istiyor. Birinci üçgen nasıl bir üçgen arkadaşlar? Dar açılı bir üçgen. O zaman Fatih üçgenin yüksekliklerini çizerse nerede kesişir? İçinde kesişir. Bir tek zaten içinde olan cevap A şıkkında olduğu için doğru cevabımız Adana olur. Diğerlerine de bakalım. Kemal'in üçgeni arkadaşlar geniş açılı bir üçgen. Geniş açılı bir üçgende kesim noktaları nerede? Üçgenin dış bölgesinde. Ee, Semih'in çizdiği e, üçgenimiz dar açılı bir üçgen. Onun da yüksekliklerinin kesim noktası içinde olur. Cevabımız Adana'dır arkadaşlar diyoruz. Yukarıdaki izometrik kağıt üzerinde çizilen A B doğru parçasının A ve B noktaları C, D, E ve F noktalarından hangisiyle birleştirilirse oluşan üçgenin A B kenarına ait yükseklik, açıortay ve kenarortayı aynı doğru parçası olur diyor. Şimdi izometrik kağıtta arkadaşlar çizeceğimiz üçgen nasıl bir üçgen olabilir? Eşkenar üçgen olur değil mi? Çünkü izometrik kağıtta noktalar arasındaki uzaklıklar birbirine eşit. A B kaç birim? Önce ona bakalım. bir, iki, üç, dört, beş birim arkadaşlar. O zaman bir, iki, üç, dört, beş birim. Buradan da bir, iki, üç, dört, beş birim çizersem şöyle bakın oluşturacağım. E, A, B üçgeni nasıl bir üçgen olmuş oldu? E, A, B üçgeni eşkenar üçgen olmuş oldu. Eşkenar üçgende hem kenarortay hem yükseklik hem açıortay neydi? Hepsi birbirine eşitti diyoruz. O yüzden cevabımız Bursa arkadaşlar. E şıkkı olur. Evet, sekizinci soruya bakalım. Kareli zeminde verilenlere göre A B C üçgenin A B kenarına ait kenarortayının T noktasından geçmesi için üçgenin C köşesi hangi noktada olmalı arkadaşlar? A B kenarına ait kenarortayı bulacağız. Önce A B kaç birim bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz birim. O zaman dört T'nin nereden geçmesi lazım? Tam orta noktadan. Yani bunu ikiye bölecek şekilde dörde dört olması lazım. Burası dört birim, burası dört birim olması lazım. İlerlediğimizde arkadaşlar bakın hangi noktadan geçmesi gerekiyormuş? A B C üçgenimizin iki noktasından. Yani üçüncü köşemiz arkadaşlar iki numaralı nokta olursa çizeceğimiz kenarortay T noktasında ne yapar? Keser diyoruz. dokuz. Çeşit kenar bir üçgenin K L M üçgeninde K M L M üzerine katlanıp açıldığında kat çizgisi kenar kenarın üzerine geliyorsa bu ne yapıyordu? Açıortay oluşturuyordu arkadaşlar. L M açısını ikiye bölen açıortay doğrusu olur diyor. Evet, bugünlük dersimiz bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.